Herkese merhaba. Yürürken hiç garip bir nesneye rastlayıp bu da ne böyle diye düşündüğünüz oldu mu? Bu hepimizin başına gelir. Hatta bazen arkeoloji, paleontoloji veya tarih alanlarında yıllarca eğitim almış insanlar bile bunu yaşarlar. Böyle şeyler hayatı daha da heyecanlı kılıyor. Çünkü böyle bir keşifle karşılaşmak bir gizem yaratır ve hepimiz bir gizemi çözmeye çalışmayı severiz. Bugünkü videomuzda da sizlere bazı garip bulgulardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Bugün Amerika Birleşik Devletleri Florida'ya büyük bir göktaşı çarpsa etkileri inanılmaz derecede yıkıcı olurdu. Yine de yaşamımız boyunca böyle bir şeyin olması pek olası değil. Ancak bunun uzak geçmişte gerçekleştiğine dair bazı kanıtlar var. Bu iddia 2019 yılında Florida'nın Tamiami oluşumundan elde edilen fosiller üzerinde yapılan çalışmalar sırasında ortaya çıktı. Fosiller, yoğun ısı sonucu ve genellikle volkanik patlamalar sonucu oluşan silika konusunda zengin minik cam küreler içeriyorlardı. Ancak bölgenin volkanik kaya ve volkanik aktivite geçmişi yoktu. Kürelerin 5 milyon yıllık bu fosillerde var olabilmesi için kızgın bir göktaşının yeryüzüne çarpıp atmosfere enkazını bırakması ve ardından soğuyup sertleşerek tekrar yere düşmeden önce mikrotektitlere dönüşmesiyle oluşmuş olmaları gerekiyordu. Bu tür kürelerin kabuk fosillerinin içinde bulunması ise oldukça garip. Çünkü küreler 4 farklı fosil yatağı katmanından alınan istiridyelerde tanımlandılar. Yani 4 farklı olaydan gelmiş olmalılar. Tabii bu da 4 farklı meteor çarpması anlamına gelebilir veya günümüzde bilmediğimiz bir doğa olayının kanıtı olabilir. Gizemli antik megalitler ve anıtlar dünyanın hemen hemen her ülkesinde bulunmaktadır. Ancak Sibirya ve Moğolistan'da bulunan dikili taşlarla ilgili özel bir şey var. Buradaki sembollerde geyiklerin uçuyormuş gibi görünmesi sebebiyle bölgeye geyik taşları ismi verildi. Hatta bazen ren geyiği taşları olarak da bilinirler. Bu oymaları kimin ne zaman yaptığını veya neden yaptığını ise kimse bilmiyor. Bir diğer yandan taşlar genellikle çevreden alınan yeşil taş veya granitten yapılmışlar ve en az 1 metre boyundalar. Tabii bazıları daha uzun. Ayrıca hemen hemen hepsinin üstlerinde hasar var. Bu da bir zamanlar üzerlerinde olan her şeyin uzak geçmişte kasıtlı olarak yok edildiğini ima ediyor. Taşların sadece tek tarafı süslüdür ve bu hep doğuya bakan taraftır. Kayadaki derin oluklar ve kesiklerse bunların metal aletler kullanılarak oluşturulduğunu kanıtlayabilir. Geyik dışında taşlardaki resimlerde domuzlar, atlar, kaplanlar, insan yüzleri ve silahlar da yer alıyor. Son olarak bölgenin yaklaşık 3000 yıl önce Bronz Çağı göçebeleri tarafından yaratılmış olmaları muhtemeldir. Ancak asla kesin olarak bilemeyeceğiz.
Şubat 2020'de Florida Cape Canaveral'da yapılan bu keşif oldukça şaşırtıcıydı. Bulunan şey Hindistan cevizi kabuklarından yapılmış ve yılan derisi ve insan dişleriyle süslenmiş korkunç bir oyuncak bebekti. Bunun bir voodoo bebeğinden başka bir şey olabileceğini hayal etmek zor ki uzmanlar da durumun tam olarak böyle olduğuna inanıyorlar. Köpeğini gezdirirken bu nesneyi bulan Bruce Robertson, dişlerin gerçek olduğunu anlayana kadar onu büyüleyici bulduğunu söylüyor. Bebeğin ayrıca tüylerle süslenmiş birden fazla kolu ve bacağı vardı. Bu da Anansi olarak bilinen bir antik Afrika örümcek tanrısının bir temsili olabileceği anlamına geliyor. Anansi, kölelerin tanrısıydı ve bu tanrıya olan inanç Gana'dan Karayiplere kadar uzanıyordu. Sonuç olarak Robertson, voodoo uzmanlarından tavsiye aldıktan sonra kendisine kötü şans getirme riskinden kaçınmak için oyuncak bebeği tekrar denize atmaya karar verdi. Yeni Zelanda'nın Moeraki kayalarının doğal mı yoksa insan yapımı mı olduğu konusundaki tartışma yıllardır devam ediyor ve yakın zamanda çözülmesi pek mümkün görünmüyor. Maori geleneklerine ve efsanelerine göre kayalar antik çağda Uru'ya giden bir kanonun su kabakları, kumaralar ve yılan balıkları tarafından harap edildikten sonra kıyıya vuran kalıntılarıdır. Maoriler ayrıca Matakai'nin kayalık sığlıklarının kanoların taşlaşmış gövdesi olduğunu ve kaptanın yakınlarda gömülü olduğunu söylüyorlar. Ancak jeologlar olağan dışı küresel kayaçların 60 milyon yıl önce oluştuğunu ve denizin çamur taşını mevcut şekillerine döndürene kadar zamanının çoğunu yer altında geçirdiğini söylüyor. Tabii bilim Maorilerden ziyade jeologların tarafındadır ancak Maorilerin istediklerine inanmalarında bir sakınca yok. Yine de bu bölgede bu kadar sıra dışı bir şeyin var olmasına şaşırmamalıyız. Öyle ki Aotearoa kıyısında dünyanın başka hiçbir yerinde olmayan 850'den fazla deniz yaşamı türü vardır. Yani büyülü bir antik kano herhangi bir yerde kıyıya vuracak olsaydı burada olurdu. Rusya'da Taptana ile Duldurga arasındaki yolda dağlardan başka görülecek pek bir şey yok. Ancak kendinizi dünyanın bu ücra köşesinde bulursanız dağlar yine de görülmeye değerdir. Bunun nedeni bazılarının insan elinin temsili olarak yorumladığı tuhaf girintiler ve işaretlerle kaplı olmalarıdır. Hatta birkaç kişi bu kesinlikle imkansız olsa da oluşumların el izleri olduklarını söyleyecek kadar ileri gitti. Çünkü bu baskıları yapan ellerin hayal edilemeyecek kadar büyük olması gerekirdi. Öyle ki böyle bir elin orta parmağı ortalama bir insandan daha uzun olmalı. İddia edilen el izlerinin bu görüntüleri Sheikhein Dağı'nın eteklerinde Aginski Ulusal Müzesi çalışanları tarafından Eylül 2020'de çekildi. Ayrıca doğrudan dağa giden yollar veya patikalar yok. Bu da anormal kaya oluşumları üzerinde neden bu kadar az araştırma yapıldığını açıklayabilir. İddia edilen el izlerinin doğal oluşumlardan başka bir şey olmaması da elbette mümkün ve hatta belki de bu en mantıklı açıklama olabilir. Acaba bu şekiller eski ve unutulmuş bir uygarlık tarafından kayaya oyulmuş olabilir mi?
Ayın karanlık tarafında neyin bulunabileceği veya bulunamayacağı sorusu çoğu kez bilim kurgu eserlerine konu oldu. Ancak Çinli bir ay aracı Eylül 2019'da bu soruya beklenmedik bir cevap verdi. Ülkenin uzay ajansına göre U-22 Moon Rover bir çarpma kraterinin dibinde ilerlerken yapışkan bir alanla karşılaştı ve şimdiye kadar açıklanmayan garip, parlak jel benzeri bir madde keşfetti. Bazı medya kullanıcıları maddeyi ay jölesi olarak tanımladılar. Yine de bu maddenin krateri oluşturan çarpmanın ısısıyla oluşmuş yumuşak bir cam türü olması daha olasıdır. Jel, şimdiye kadar uydumuzun yüzeyinde bulunan diğer maddelerden farklı bir şekil, renk ve dokuya sahip. Yine de Çin hükümeti U-22 misyonu hakkında pek konuşmak istemiyor gibi görünüyor. Yani jel benzeri maddenin kesin kimyasal yapısı şu anda bir Çin devlet sırrıdır. Belki de bir başkasının ayın karanlık tarafına bir uzay gemisi göndermesinin ve bulguyu doğrulamasının zamanı gelmiştir. Kasım 2015'te bir çift İspanyol çoban tarlalarının ortasında garip bir nesne buldu. İlk başta nesneyi tanımlayamadılar ancak bu bir uzay gemisinin parçası gibi görünüyordu. Çobanlar derhal yetkilileri aradılar. Bölgeye gelen yetkililer gizemli keşfin gerçekten de gökten düşmüş olabileceğini doğruladılar. Çobanların keşfettiği bu nesnenin bir uzay aracı parçası, muhtemelen de bir uzay roketinden düşmüş olan bir yardımcı yakıt deposu olduğu düşünülüyor. Öyle ki bunun gibi nesneler zaman zaman yıllar önce gerçekleşen roket fırlatmaları sırasında yeryüzüne düşerler. Tabii bu parçalar genellikle okyanuslarda kaybolurlar. Bulunan bu parça hakkında daha spesifik olmak gerekirse nesne muhtemelen bir kompozit üzerine sarılmış basınçlı kap olabilir ve hatta bir roket yerine bir uzay istasyonundan da gelmiş olabilir. Bu tür maddeler dünya atmosferinde yanmayan malzemelerden yapılmıştır. Bu da atmosferde bir yolculuk yapmasına rağmen neden bu kadar kömürleşmiş ve kararmış olduğunu kesinlikle açıklayacaktır. Bir diğer yandan nesnenin zararsız olduğu kabul edildi. Ancak yine de daha fazla araştırma yapılmak üzere götürüldü. Araştırmaların sonucu ise hala bilinmiyor. Şimdi anlatacağımız bulgu da uzaydan gelmiş gibi görünüyor ancak muhtemelen daha karasal bir kökene sahip. Bir grup balıkçı Ağustos 2017'de Amerika'nın Rhode Island kentindeki bir plajda garip bir metal deniz yıldızı buldular. Balıkçılar Amerikan donanması amiraliyle temasa geçtiler. O da Rhode Island Üniversitesi'ndeki okyanus araştırmacılarıyla temasa geçti ve yakındaki bir rüzgar çiftliğiyle konuştu. Ancak kimse tam olarak neyle karşı karşıya olduğunu bilmiyor gibiydi. Yüksek gelgitte su altında kayan nesne bir merkez dairenin etrafındaki 8 çelik çataldan oluşuyor. Ancak yalnızca kumun altına gömülü çok daha büyük bir nesnenin tepesi de olabilir. Öyle ki balıkçılar onu bulduklarında almaya çalıştılar ancak başaramadılar.
Bu şey her neyse kesinlikle insan eliyle yapılmıştır. Tırnaklar paslanmaz çelikten yapılmış ve somun ve cıvatalarla bir arada tutulmuştur. Ayaklarsa beton gibi görünen bir şeyle kaplanmış. Rhode Island Üniversitesi'ndeki akademisyenlerin en iyi tahmini bunun bir akustik Doppler akım profili oluşturucusu için bir binek olduğudur. Ancak böyle bir kurulum hakkında bilgi sahibi olabilecekleri hiçbir kayıt bulunmuyor. Bu cihazlar akım akışını hesaplamak için kullanılır ve bu tür projeler de genellikle üniversite veya en azından üniversiteyle çalışan kişiler tarafından yürütülür. Sonuç olarak işin garip kısmı kimsenin nesneyi oraya kimin koyduğunu bilmemesi ve hatta bu konuyu derinlemesine araştırmaması. Kumsallarda yapılan keşiflerden bahsettiğimize göre Eylül 2014'te Avustralya'nın Sydney kentindeki Dewey plajında düzinelerce garip yeşil yumurta şeklindeki cismin bulunduğu bu olaydan da bahsedelim. Bu şeyleri ilk gören insanlar onları uzaylı kıl yumağı olarak tanımladılar. Olay yerine gelen uzmanlar da bundan daha iyi bir terim bulmak konusunda zorlandılar. Tuhaf nesneleri incelemek için biraz zaman harcadıktan sonra araştırmacılar bunların bölgede daha önce görülen hiçbir şeye benzemeyen bir alg türü oldukları sonucuna vardılar. Yani uzmanlara göre bu kendini yırtıcılardan korumanın bir yolu olarak yumurta benzeri bir şekil oluşturan süngerimsi canlı bir deniz yosunuydu. Aslında bu canlı normalde kıyıya kadar gidemezdi. Ancak 2014'te alışılmadık derecede sıcak hava, sert denizlerle birleştiğinde onları sahile vurdu. Deniz yosunu tam da bu nedenle bu top şeklini oluşturabildi. Yani yırtıcı hayvanlara karşı bir savunma olmaktan ziyade gelgit sırasında karada tuzağa düşmek yerine denize geri dönmesini sağlamanın bir yolu olabilir. Üzerinde çalışılacak bu kadar çok alg örneği olmasına rağmen bilim adamları hala bu davranışa neyin sebep olduğunu kesin olarak söyleyemiyorlar.